Arkadaşlar gündelik serisinde bugün 2 litre motora sahip BMW F30 320i ile beraberiz. Aslında gerçek 320i bu. Çünkü 2 litrelik motora sahip. Öyle 1.6 motor olup 2 litre gibi 320i denilmiyor. Tolga, ne zaman aldın aracını, bir de senin bu BMW kimliğini bir dinleyelim.
1987 doğumluyum. Babam ilk BMW'mizi aldığında ben 10 yaşındaydım. 1997 yılında çok güzel bir 318 IS'imiz vardı. Bizde yaklaşık 3,5-4 sene durdu. Nefis bir arabaydı. Gidişiyle, duruşuyla babam da çok iyi bakardı. Babamın E34 520i'si, E39 520i'si bütün çocukluğum BMW ile geçti. O zamanlardan bu zamana gelen ve sürekli de artan bir BMW sevgim var. Aynı zamanda ben Ankara, Çankaya, Atakule civarında benim çocukluğum geçti. O muhitte de abilerimizin çok güzel BMW araçları vardı. En sonunda profesyonel olarak aslında BMW markasının içine bir şekilde girdik. Ailemle beraber Ankara, Çankaya, Turan Güneş Bulvarı'nda Lozan Otomotiv BMW yedek parça şirketimiz var. Logolu ya da OEM dediğimiz orijinal ürünlerle orada faaliyetimizi devam ettiriyoruz.
Şimdi Tolga, en çok merak edilen şey 2 litre bir araç olması nedeniyle N20 motor, N20 B20 olarak geçiyor motor.
Evet.
184 PS güce sahip ve 270 Nm torka sahip. Twin scroll turbo, tek bir turbo ama tipi twin scroll. Yani N20 motorun 1.6'sı kullanılmamıştı F30'larda. N20 motor yerine ortak üretilen, hatta ağırlıklı olarak Peugeot'un motoru olan bir motor kullanıldı arkadaşlar. O motorla, yani 320i olarak geçen ED Efficient Dynamics motoruyla bu aynı değil.
Evet.
O motorlar dediğim gibi tamamen farklı. Bu motorun bir de 1.6 hacimli olanı vardı. 1.6 hacimli olanı da 520i'lerde kullanıldı.
520'lerde kullanıldı, evet.
Yani ne 520i'deki o 320 ED'deki motorla aynıydı, ne de bahsettiğimiz 320i ED motoru bununla aynı ailede. Öyle bir grup, tamamen farklı bir motordu. Daha sonrasında da bu motorların yerine 3 silindirli ve işte 4 silindirli 2 litre, 3 silindirli 1.5 motorlar geldi.
1.5 motor, evet.
Ayrıca aynen modüler motor ailesi diye geçiyordu.
B38 kodlu. Evet.
6 silindirli sıralı 6 3 litreler geldi. Sadece işte silindir sayısını azaltarak yaptılar. Çap strokları aynı diye hatırlıyorum. Bunda da şöyle N20 motorlarda o 520i motoruyla bu motor arasında çaplar aynı arkadaşlar.
Çaplar aynı.
Silindir çapları, stroklar farklı.
Evet.
Strokları 520i'deki N20 B16 motorda nasıl da işte daha kısaydı. Böyle bir farklılıkları vardı. Yani bloğu düşünün ki aynı tutuyorlar, alttan kısaltıyorlar. Yani onu da bir modüler şekilde yapıyorlar aslında. Şimdi insanların bu motorda çekindikleri olay şu. Az sayıda satıldı.
Bence bir, tüketimden korkuyorlar 2 litre motor diye. İkincisi de vergisinden korkuyorlar. İstersen hemen o konuyu bir toparlayalım.
2 sene 320'yi ED'de kullandım. O aracın da hatta çok yeni bir araçtı. 2 sene kaldı bende. 2 senede 15.000 kilometre yaptım. Çok kullanmadım ama her türlü uzun yolda, kısa yolda, Ankara'nın yoğun trafiğinde de kullandım. O araçla ben Ankara içerisinde 7,5 ortalamayla dolaştım. Şehir içinde 7,5'la dolaştım. Ciddi trafiğe girdim. Yani Ankara, Gaziosmanpaşa, Kavaklıdere trafiğini 7.3 oldu, 7.7 oldu. Bazen çok ekstrem trafikte 8 litre oldu. Ama ortalama 7,5 söyleyebilirim. Bu aracımda ise hiçbir şekilde dikkat etmememe rağmen 8, 8.1, hatta şu anda da gösterebilirim. Uzun, uzun, uzun süreli bir kullanımdır bu.
Evet, ona bakalım. 8.3, 1561 kilometrede.
8.3, 1561 kilometre.
Evet, harikulade bir veri.
Bu tamamen, evet, bu tamamen Ankara içi kullanım bu arada.
Yani Efficient Dynamics olarak adlandırılan 1.6 motora göre önemli bir tüketim farkı yok arkadaşlar ki uzun yolda çok daha keyifli, hatta daha da düşürebileceğin bir şey. Yani arkadaşlar tüketim olarak bu motordan korkmanıza gerek yok ama performans anlamında baktığın zaman sonuç olarak hem gücü hem torku daha fazla. O 170 PS 250 Nm olması lazım ama sıkıştırılmış bir motor.
250 çok sık.
Çok büyük bir fark yok açıkçası aralarında ama bu motorda kesinlikle o hacmin keyfini elde edeceksiniz. Bir de şöyle bir şey var. Bu motorun bir de 328 olarak adlandırılanı var.
Evet.
241 PS.
Evet.
Hatırladığım kadarıyla 310 Nm'ydi torku.
310 Newton metre. Evet.
Aynen.
Evet. 200.
O mesela çok keyiflidir. O çok iyi gider.
Evet.
Bu da gayet güzel gidiyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Anlatacağım. Ama burada madem maliyetle başladık şunu söyleyeyim. Şimdi bu 2 litre olduğu için ve de 2012 model, 2013'ü de var ama.
Evet. 2013'ün Haziran'ına kadar bu araçları getirirler.
Evet.
Evet.
Getirdiler. Ve arkadaşlar şu anda bu yaş anlamında baktığın zaman 11-15'lik dilime giriyor MTV'de.
Evet.
Ve de fiyat yaklaşık da 4700 liralık yıllık bir maliyeti var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Diğer taraftan bunu 1.6 olarak yani ED motorlu tercih ederseniz de galiba 1700-1800 lira gibi bir maliyet var.
1700-1800 lira.
Yani aslında araç artık belli bir yaşa geldiği için bu vergi maliyeti üzerinden kalktı. Ben 2 litre fark için sonuç olarak böyle bir aracı tercih ederim.
ED motorlu aracımla da İstanbul'a gittim, Adana'ya ve Antalya'ya gittim. O fazladan 400 cc, 170'e 184, o aradaki 14 beygirlik fark ama özellikle de hacim farkı arabada çok net bir şekilde kendini hissettiriyor.
Açıkçası böyle bir araç tercih edilecek olsa bence 2 litre tercih edebilir. Az sayıda var. Bu arada ben fiyatlarına da baktım.
Az sayıda var. Evet.
Şöyle madem gündelik serisindeyiz. Fiyatlar anlamında da normal 320 ED'den bir farkı yok fiyatlarının.
Hatta 320 ED'nin M paket ve 40. yıl fiyatları bundan da pahalı.
Aynen.
Bundan pahalı. Bu Sport Plus olarak geçiyor Ethem abi.
Evet, o da güzel, yani iyi bir paket arkadaşlar. Bunlar makyajsız kasalar bu arada, onu da belirtelim. O ilk çıkanlar zaten.
Tabii tamamı makyajsız. 2015'te çünkü F30 kasa makyajlandı. Türkiye'de de N20 motorlu makyajlı F30 yok. Dediğim gibi 2013'ün Haziran'ında bitti.
Yok.
320 ED'leri getirmeye başladılar.
Şöyle bir konuya gelelim. Senin aracın aslında ilginç bir donanıma sahip.
Evet.
Seçilebilen bazı aksesuarlarla, ki geçmişi konusunda da şimdi öğreneceğim senden. NBT orijinal ekran var. NB.
Evet.
Ama bir yandan tek bölgeli otomatik klima var.
Tek bölge
Hatta şöyle tuşlu bu şekilde sıcaklık ayarlanıyor. Normal tuşla değil de işte analog bir çevirmeyle. Arkada tabii bundan dolayı bir ızgara yok arka tarafa.
ızgara yok. Evet.
Sunroof yok.
Evet, tamam.
Seçerken aracı böyle çok farklı seçmişler. Her zaman böyle bir şeye rastlayamazsınız. Hatta ben dedim ki ya senin araba gümrük girişli falan mı ya dedim Tolga. Hayır dedin. Hemen alıyorum. Oradan bana arkadaşlara da bir anlat istersen.
Borusan Avcılar girişli. Aracı sipariş veren kişi aynı bu spek dedim ya, bu özelliklerle aracı sipariş veriyor. Sunroofsuz, orijinal NBT ama manuel klimasıyla bu şekilde sipariş veriyor. Daha sonra sipariş veren kişi arabayı almaktan vazgeçiyor. Bu arabanın ilk sahibi olan beyefendi de bu minvalde bir araç almak için Borusan'a gittiğinde verdiği sipariş için bekleyeceğini ama isterse böyle bir aracın hemen hazır bir şekilde beklediğini bilgisini veriyorlar ve ilk sahibi avukat beyefendi beklemeden bu aracı satın alıyor. Uzun sürede de biniyor araca. Yaklaşık 11 sene falan biniyor.
Ben açıkçası bu F30'larda bazı araçlar var. Çok büyük problemler çekiyorlar. Mesela özellikle o bahsettiğimiz Peugeot kökenli motor. Bu işin ticaretini yapan bir insan olarak mesela sana F30'da motor tarafında en fazla şikayet, en fazla talep hangi parçada geliyor? Bence direkt kroniğini söyleyen şey bu.
N13, B13 ya da N13, B16 yani 316i ve 320i ile kullanılan araçlarda, evet ED araçlarda bize en fazla çok yüksek sıcaklıkta çalışan motorlar olduğu için soğutma aksamında geri dönüş oluyor.
ED araç diyorsun.
Başta genleşme kabı, radyatör alt hortumu, üst hortumu, turbo o-ring contaları. Şimdi o araçlar için turbo çok hayati. Turbo hayati olduğu için de o turbo o-ring contaların, turbo yağlama o-ringlerinin ve turbo soğutma o-ringlerinin orijinal üretici dahi değil, orijinal logo dediğimiz O-ringlerle yaklaşık 10-15 bin kilometrede bir değiştirilmesini ben şiddetle öneririm. Bize en fazla bu taleple geliniyor.
İşte hacim düşük, sıkıştırma yüksek, turbo basıncı ona göre, ondan dolayı da işte çıkıyor.
Sıkıştırma yüksek. Tabii. Sadece F30 için söyleyemeyiz. Benzinli bir BMW için ateşleme üniteleri hayatidir. Bujilerini ve bobinlerini logolu ya da orijinal üretici olarak alsınlar. Bunun dışında alt takım üniteleri mesela genel bilinenin aksine çok sağlamdır. F30'da genel olarak salıncaklarda, hatta en çabuk bozulabilecek parça olan Z rodlarında ve bu tarz alt ünitelerde kolay kolay kötü geri dönüşler almıyoruz. Orijinal üretici olarak kullanıldığı takdirde 10-12 yıl giden parçalardır. Bunun dışında N20 olarak düşündüğümüzde ya da diğer N13 olarak düşündüğümüzde tabii zincir seti önemli. Zincirin değişmesi gerekiyor. Bu üretici maalesef zinciri çok çabuk değiştirebilecek bir yere koymamış. Halbuki zincir bu arabada bir sarp malzeme. Belli işçilik isteyen, çok fazla yedek parça anlamında çok fazla külfeti olan bir parça değil ama burada işçilik çok önemli. Muhakkak değişmesi lazım. Her zaman olduğu gibi logolu ya da orijinal üretici dediğimiz parçalarla dış karoserinde kullanılan parçalarda da geri dönüş oluyor. Mesela bu arabaların, benim aracımda öyle bir durum yok ama kapı kilitleri mesela çok kolay bozuluyor. Şoför kapı kilidi ya da yolcu kapı kilidi özellikle ön iki taraf. Onun dışında tabii yine F30 kullanıcıları çok iyi bilir. Bu kapı tutamaklarının çözülme...
Çürümüş gibi oluyor, eline bulaşıyor.
Evet, benim aracımda en ufak bir deformasyon yok. Ben
Buradan bir gazlama istiyorum senden. Biz Tesla Model Y SR'la benim arabayla kafa kafaya yaptık. Şuradan yolun ortası dur. Bu yol yeni yapılıyor, bomboş bir yol. Şuradan bir şimdi duralım ve kökleyelim. Sıfırdan 100 km bölü saat hızlanmasını bir göreceğiz arkadaşlar. Yapıştır. 100. Evet, yavaşlayabilirsin şimdi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Senle SR'la yaptık.
Evet, SR'la
SR 218 PS'lik ağır 2 tona yakın bir araç arkadaşlar, biliyorsunuz. Kafa kafaya kalktı gibi oldu. SR açtı, sonra bayağı bir açtı. Bir 2-3 boy falan geride kaldın galiba, değil mi? Öyle mi oldu?
yaklaşık 2-3 boy kadar.
Nasıl oldu? Değil mi?
Evet.
Aynen.
Yaklaşık.
Yani sonuç olarak arkadaşlar bu aracın sıfırdan 100 km bölü saat hızlanması 7.3 saniye. Onu belirteyim.
Evet, fabrika verisi 7.3 saniye.
Fabrika verisi SR'ın da 7.5 diyor ama biz yaptığımız testte 7 saniye olarak elde etmiştik. Yani orada da o fark belli oluyor açıkçası. Verileri bu şekilde. Tabii yüksek hızlara çıkmakta çok daha istekli bir motor hacminden dolayı. 235 km bölü saat fabrika verisi son hızı vardı ama yani biraz da rüzgar ve eğimin Yardımıyla 250'yi rahat görebilecek bir araç.
Evet.
İhtiyacınız olmaz zaten arkadaşlar. Benim en azından o olmuyor. Kroniklerini vesairelerini aslında dediğim gibi bu işin ticaretini yapan bir insan olarak çok güzel izah ettin. O açıdan şanslıyız. Çünkü senin aracın zaten sen bana anlatmıştın. Kaç yıldır? Bir yıldır yaklaşık kullanıyorsun ve 7000 kilometre yol yapmıştın değil mi?
Evet abi, 9 ayda 7000 kilometre yaptım.
Kaç bindeydi araban?
Araç şu an 140.520'de.
Sen kaçta almıştın?
Ben 133.500'de aldım.
Aynen.
Tam 7000 kilometre yapmış.
Yani oradaki eksikliğini, bu araçla alakalı eksikliğini sen bu işin ticaretiyle <laughs> kapattın oradaki bilginle. İyi de o oldu arkadaşlar. Senin aracının kondisyonunu görünce yuh dedim yani. Yuh dedim yani, sıfır gibi bir araba. Her şeyiyle ilk kullananlar acayip iyi şekilde kullanmışlar arkadaşlar aracı. Ve gerçekten çok beğendim. O açıdan ve kötü yollardan da gittik. Ne takırtı ne tukurtu ki bunlarda run flat lastik var.
Trim sesleri de. Evet, run flat.
Run flat lastik var. Şunu da söyleyeyim. Bence bu araçlardaki süspansiyon problemlerinin ana nedeni o run flat lastikler. Bende E90 vardı arkadaşlar. Sıfır almıştım ve yaptığım ilk iş o run flat lastiklerden kurtulmak oldu. Tabii ki gelişti. O zamankine göre onlar birinci, ikinci jenerasyon lastiklerde. Bunlar da artık çok daha gelişmiş lastikler kullanılıyor. Ama çok bozuk yerlerden gittik. Senin arabanın o run flatlerle alakalı sıkıntısını görmedim. Yeni de lastikler var üzerinde.
Evet abi.
MOE galiba Mercedes'in orijinal ekipmanı bunlar.
Evet, benden önceki sahibi kendisi de zaten tanıdığımdır. Yakın bir arkadaşımın kuzeni, kendisi almıştı lastikleri. Kendisi aracın ikinci sahibi.
Evet.
Ben de üçüncü sahibiyim. Araç onda 6 ay kadar kaldı. 9 aydır da ben de 11 yıl borusan bakımından sonra ikinci sahibinde yine bizim verdiğimiz orijinal parçalarla servis gördü. Kroniklerde şunu unutmuş olabilirim. Benim aracım vermedi ama N13'lerde tahrik arızasının çok verildiğini.
Zincirden mi oluyordu?
Evet, zincir, bobin, buji, dördüncü bir nokta var abi. Gözden kaçılan manyetik valfleri.
Hı.
Manyetik valflerine de bakılmasını öneririm. Eğer tahrik arızası verdiyse o manyetik valflerinin de iyi bir usta tarafından gözden geçirilip, çünkü o dördüncüyü kullanıcı atlıyor. İlk akla gelen bobin, buji ve zincir tarihi oluyor ama manyetik valflerini burada söylemeden geçmeyelim.
Bu arada kondisyondan bahsediyoruz ya, şuralar parlamamış bile yani <laughs> ne kadar temiz bir araba. Tuşlar falan yani, ya bu kadar mı temiz olur? Koltuklar, trimler, şunlar düz çizilmemiş bile şu kısım. Ben bu kadar temiz bu kilometrede bir araba görmedim. İşte BMW konusunda şöyle bir şey var. BMW çok fazla yargılanıyor bu konuda. BMW'ye maalesef Mercedes'ten daha kötü bir kitle kullanabiliyor.
Maalesef.
Aracı o kadar perişan ediyorlar ki böyle 100-120 binde çöp gibi arabalar olabiliyor.
Maalesef.
Biraz da işte BMW'nin bu daha bilinçsiz bir ve hız düşkünü, işte yok patinaj yapayım, yok yanlayayım, bilmem ne yapayım tarzında bir kitleye İlgisi dolayısıyla oluyor.
Evet.
Ben mesela hiç öyle bir şey olmadım, sürücü olmadım. BMW'yi de çok severim. Sen de öyle biri değilsin. Çok açık bir şekilde. Zaten işin bilincindesin en nihayetinde dediğim gibi.
Evet.
Ve arabaya bakar mısın? Yani sahibi de öyleymiş. <laughs> Araba sıfır gibi ya. Bu nasıl bir şey? Yani aracın şey içindeki bu kumaş dikişli kısımları bilmem neleri ya hiç mi bir şey eskimez bir arabada? Bak şurası bu araca özgü kırmızı vesaire ya, inanılmaz arkadaşlar. Müthiş güzel kullanılmış bir araba. Ben bayıldım. Bak mesela burada kötü bir yer, çok kötü bir yer. Geçiyorsun nasıl, ne kadar şey. Arabada tıkırtı yok ya. Bir F30'da bu kadar tıkırtısız, temiz. Yani arabayı bu kadar özenli kullanan bir insanı çok az gördüm arkadaşlar. Ben bu kadar özenli kullanmıyorum senin kadar, net bir şekilde söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi.
Maşallah diyorum. Genel şöyle yaşadığım tecrübelerle F30 ben de kullandım. Kardeşimin arabasını bir dönem. Şöyle söyleyeyim, o 316'yı bu Modern Line denilen yine ilk seride 2012 araçlardan çok tutulmayan bir versiyon. İçi böyle tamamen bej, dışı beyaz. Şöyle söyleyeyim sana, yaşam alanı olarak baktığınız zaman arkadaşlar bu F30'a bence bir D segment kadar bir alan vermiyor açıkçası. Aslında bir D segment araç.
Evet. Evet. De.
Bana sorarsan birçok C segment araç, mesela işte ne bileyim Skoda Octavia örnek veriyorum. Daha geniş bir iç hacme sahip ama premium araçlarda genellikle arka tarafta işte bagajına vesairesi çok büyük bir alan aramıyorsun açıkçası. Yani alanlar en azından bunu böyle fazlasıyla aramıyorlar. Bizde mesela C segment 2.16 dizel Grand Tourer vardı. Sattık o arabayı, videosunu yapacağım. O araba C segment bir MPV olduğu için bundan çok daha genişti. Arkası, önü, bagajı vesairesi. Ama yine sedan grubunda C olup bu araçtan daha büyük araçlar var arkadaşlar. O nedenle yani genel olarak baktığınız zaman çok geniş bir araba beklemeyin.
Benim için mi?
Kasisten de geçmiş olan böylece.
Evet.
Baksana abi, senin arabada tıkırtı yok ya. Nasıl bir F30'a denk geldik biz böyle?
Evet. Çıkartamadım. Hiç kullanmadığım için.
Ya hiç kullanmadığın için burayı <laughs> açamıyoruz.
Hiç kullanmadığım için <laughs> evet açamıyoruz burada.
Artık kaynaklanmış arkadaşlar. Öyle bir şey ya, bak şuralar falan yumuşacık duruyor sende daha tıkırtı yapmaması için. Kıssadan ise çok geniş bir araba değil yani şey kullanımı açısından.
Tabii.
Eşya gözleri mesela şu kapı içleri dar. Yani geniş değil.
Evet, yani saklama hacmi yüksek değil.
Saklama alanları vesaireleri. Diz mesafesi dersen normal oturduğun zaman birkaç parmaklık bir şey kalıyor.
Evet. Birkaç parmak ancak bırakabiliyor.
Ben yani dediğim gibi kullandığım için.
Evet.
Ben biraz geride otururum mesela. Arkada oturan hep şikayet eder. E90'ımda da öyleydi. Bunda da böyle. E90 da dar bir arabaydı. Bu da bana sorarsan dar bir araba. Bagaj olarak baktığın zaman çok küçük değil ama derin bir bagajı var ona göre.
Evet.
Ama şunu dersen ya 3 kişilik bir aile rahat eder mi? Bence eder. Çocuklu bir ailenin hiçbir şikayeti olmaz bu arabayla.
Tabii tabii biz.
Ama büyümüş çocukları olan, sık seyahat eden, 2 veya 3 çocuğu olan bir aile için uygun bir araba değil bana sorarsan.
Tabii evet.
Benim düşünceme göre. Bir de mesela senin araban bu kadar temiz. BMW'nin de zaten karakteri tamamen sportifliğe yöneliktir.
Evet.
Bu arabalar gerçekten güzel viraj alıyor arkadaşlar. Yani böyle bir şeye girdiğiniz zaman adeta ben E90'da öyle hissederdim. Sert bir araçtı.
Tabii.
Bu araç E90'dan yumuşak bir araç bu arada, onu da söyleyeyim.
Yumuşak bir araç, evet.
Net bir şekilde. Şöyle bir şey. Viraja girdiğiniz zaman bu araçlarla böyle go-kart gibi ve arabayı giymiş gibi hissedersiniz. Ben BMW'nin en fazla sevdiğim huyu o.
Kesinlikle.
Net bir şekilde. Mesela bak çok bozuk yerlerden gidiyoruz. Gerçekten bozuk.
Evet.
Dilatasyonu bak burada çıktı. Şimdi BMW'de sevmediğim bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Burada aynen sana aktarıyorum abi. Geçtin ya, bu sanki büyük bir şey problem olmuşçasına bir takırtı sesi veriyor. Sanki süspansiyon yerinden çıkacakmışçasına.
Evet.
Ben kullandığım BMW'lerde sahip olduğum, E90 sahip oldum, 216 dizel Grand Tour'u sahip oldum. E46, 316 Ti Compact kardeşimde vardı. Sonra dediğim gibi bu F30'da da tecrübe ettim. Hepsinde de aynı şekilde ön süspansiyonlarında bu sesi alıyorum abi. Tangur tungur. Parçalanacakmışçasına ses geliyor ve hoşuma gitmiyor. Şimdi sen bu arabayı sattın diyelim ki. Ne alırsın yerine? Hedefin ne? Yani bundan sonra benim almak istediğim araba bu.
Günlük kullanımda ben aracımdan çok memnunum. Düşüncem bu aracı tutup E36 ya da ulaşabilirsem bir E46 M3 almak. Hafta sonu kullanabileceğim yüksek hacimli atmosferik bir BMW almak isterim.
Benim
BMW'lerde çok çok yeni araçları sevmiyorum. Maalesef sevmiyorum. Alışamadım.
tasarımlar hoşuma gitmiyor.
Tasarımlar, evet, tasarımlar çok artık fütüristik kıvamına ulaştı.
Evet, güzel bir yayın oldu. Senden birçok şeyini öğrendik. Ben de kendi BMW tecrübelerimi aktardım. Dediğim gibi çok BMW kullandım. Arkadaşlar gündelik serimiz de aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim.